Sütçül hayvanlarda süt verimi bazı etkenlere bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Hayvanın ırkı, yaşı, cinsi, canlı ağırlığı, besleme, hastalıklar, laktasyon dönemi, buzağlama dönemi, kızgınlık gibi etmenler süt verimini olumlu ya da olumsuz olarak etkileyecektir. Süt verimini arttırmak için yapılması gerekenler doğumdan itibaren başlar. Öncelikle yeni doğan yavruya hemen ve en az üç gün boyunca ağız sütü içirilmelidir. Daha sonra yavru anadan emzirilmemelidir. Aynı zamanda hastalıkların önüne geçmek için koruyucu uygulamaların yapılması gerekmektedir. Çevre koşullarına, sıcaklığa ve temizliğe dikkat edilmelidir. Süt verimi için en uygun sıcaklığın beş yirmi santigrat derece aralığında ve en uygun nem aralığının da yüzde altmış seksen aralığında olması gerektiği unutulmamalıdır. Ee, sağım günde en az iki kez yapılmalıdır. Günde iki kez yapılan sağım, bir kez yapılan sağıma göre yüzde otuz beş kırk oranında süt verimini arttıracaktır. Yine yüksek verimli e, hayvanlarımızda sağımı günde üç kez yapmak, iki kez yapmaya göre de yüzde on beş yirmi oranında yine arttırmış olacaktır. Sağım süresini büyük başlarda beş altı dakika, küçük başlarda üç dört dakika olarak sınırlandırmakta fayda var. Bu süreler aşıldığında veya eksik tutulduğunda süt verimi düşecektir. Bununla beraber rahat hareket edebilmesi, hayvanın rahat hareket edebilmesi ve strese girmemesi için tırnak bakımının mutlaka yapılması gerekmektedir. Tırnak bakımı yapılan hayvanların e, günlük ortalama süt verimlerinin üç dört kilo kadar arttığı gözlemlenmiştir. Doğumun ilkbahar mevsimine denk getirilmesi yine süt verimini yüzde sekiz oranında olumlu yönde etkileyecektir. Aynı zamanda laktasyon sırasında anaya protein ve enerji desteği sağlanmalıdır. Yemleme zamanına, yem türüne önem gösterilmelidir. Temizlik ve hijyene önem gösterilmelidir. Ee, kuru döneme çok önem gösterilmelidir ki ideal hafta, e, ideal süre altı sekiz hafta olup yine süt veriminde yüzde beş otuz oranında artış sağlayacaktır.